Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size mobilet manyetonun nasıl söküldüğünü göstereceğim. Mobilet manyeto çektirme olmadan kesinlikle sökemezsiniz arkadaşlar. Ha ben de bunu niye söküyorum? Gördüğünüz gibi ben çit yapıyorum, çit toplayan birisiyim. <coughs> Bunu da platinle çevireceğim. Yani elektrikliyi, elektrik manyetoyu platinli manyete çevireceğim. Önce bujiyi söküyorum. Şimdi bunu destek alacağımız bir yer lazım bize. Bu döner, sürekli döner. Bu vidayı kolay kolay çıkmaz bu vida. Yani benim daha önceden öğrenmiş olduklarım mesela. Bakın bu bir beş alyanı üzerine koyuyoruz. Mesela şu şekilde getiriyoruz. Bakın şu şekilde. İçine böyle sokuyoruz. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Ama çaresizlikleri, çaresizlikleri kurtarır yani insanı. Size şu şekilde göstereyim. Tekrar zor oluyor. Bakın arkadaşlar şu şekilde mesela. Bu vida geriye döneceği için nasıl sıkıştıracağız? Şu şekilde sıkıştıracağız mesela. Bu şekilde sıkıştıracağız. Bu şekilde yani. Bu şekilde yükleneceğiz. Ama ben kendimi silindirimi risk atmak istemiyorum. Bu şekilde bir kör, kör bujidir bu. Kör buji. Yani normal bujinin üzerine bir işlem yapılmış. Bilmiyorum. Bu benim elimde önceden kalan bir malzeme. Babamdan kaldı diyebilirim. Nerede bulunur, nasıl satılır bilmiyorum yani. Bunu buraya yaptıktan sonra buradan mesela sıkıp da debriyaj tarafındaki vidadan yüklenerek sökümseniz sökemezsiniz. Ya sökülür ya da bu taraftaki vida sökülür. İkisinden biri yani. Şimdi bu buraya pistonu kilitliyor. Yani ani hareket yaptırıp çırptırma, yani böyle vurdurayım diye düşünürseniz pistonu kırar, kırma şansı var. Zedeler, her, her türlü her şey olur. O tehlikeli. Bunu bu şekilde getiriyoruz. Getirdikten sonra biraz güç yüklendik mi zaten atar kendisi. Bu şekilde mesela. otuz iki anahtar. Genelde otuz iki olur bunlar.
İlk çıkan balta krankları, bunlar ufak anahtar ama bunlar otuz iki olur. Genelde mobiletlerde o, buraları sökebileceğiniz anahtar otuz ikidir. Şimdi manyetoyu bazı arkadaşlar sökmek çalışırlar. Sökmek isterken mesela atıyorum ellerine şu şekilde iki tane tornavida alırlar. Bu şekilde bunu kanır, kanırdırlar. Ama bu şekilde mümkün yok, sökülmez bu. Çünkü bu alüminyumdur. Anında kırarsınız bunu. Atıyorum ne yapabiliriz başka olarak çare bunu sökmek için? Buraya keski dayarız. Yine çıkmaz. Mümkün yok. Ne? Bunun için sadece yani en güzel, eğer bu yoksa bunun bu değilse sökülmez bu. Bunun da içinde yiv vardır. Aynı şekilde manyetonun içinde de yiv vardır. Fabrika bunu özel özel böyle üretmiş. Bakın bu şekilde yerine güzelce yivliyoruz. Yani yivledikten sonra bunun anahtarlar genelde yirmi iki oluyor da bilmiyorum değişiyor mu. Bu çektirmede elli lira civarı olduğunu düşünüyorum. Yüksek değilse. Genelde motosiklet satıcılarında bulunuyor. Yani motosiklet parçacılarında bulunuyor. Burayı iyi sıkıştırıyorum. Niye? Çünkü burası tehlikeli bir yer. Yani şu gördüğünüz çektirmeyi elli lira diyoruz ama eğer iyi sıkıştırmazsanız sıyırır gelir dışını. Çektirmeden oluruz yani. Bakın söktük. Böyle ufak bir yüklenmeyle bile çıkar yani. Kolaydır. Söküldü. Bunun içinde kama vardır. Burada da oluğu vardır bunun. Kama yatağı dediğimiz. İkisi birbirine girer. Takarken de zaten bu elektronik ateşleme çok zor ateşleme değildir yani. Bu kama yatağı buradaki gördüğünüz kamaya girer. İkisine girdikten sonra zaten eğer girmezse yerine bile oturmaz bu. Bakın yani istediğiniz kadar uğraşın yani oturmaz. Ne zaman ki o kama yatağını gördü o zaman oturur. Burada kamayı görmeyince oturmaz. Ha. Bunu sökeceğiz. Burada İki tane beş alyan vidası vardır. Bunları da söktük müydü? Bu kendiliğinden gelir. Başka da bir şey yok, zorluğu yok bunun. Sağ olun, teşekkürler izlediğiniz için.